26 Ekim 2020 Pazartesi, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yeni vaka sayısı 8685, ölü sayısı 24. Ancak pazar pazartesi günleri bu rakamlar biraz düşük açıklanıyor. Çünkü hafta sonu bazı sağlık daireleri veri aktaramıyor. Şansölye Angela Merkel vatandaşlara uyarılarda bulunmuştu. Benzer şeyleri CDU Eyalet Meclis Grup Başkanları ile yaptığı toplantıda da söyledi. Durum oldukça dramatik. Önlemler yeterli değil, artış durdurulmalı dedi. Merkel böyle devam ederse yoğun bakım ünitelerine aşırı yüklenme olabileceğini düşünüyor. Bunu önlemenin yolu da yeni kısıtlamalar getirilmesi. Almanya'da enfeksiyon sayısı her hafta iki katına çıkıyor. Riskli bölge sayısı da 272'ye yükseldi. Merkel bu artışın yeniden bir tecrit, lockdown tehlikesi oluşturduğunu düşünüyor. Çarşamba günü eyalet başbakanlarıyla bir kez daha buluşacak ve yeni önlemleri görüşecek. Hükümet sözcüsü Seibert bu nedenle sert kararlar beklediğini söyledi. Bild gazetesi Merkel'in sert tedbirler için bastıracağını yazdı. Gazete şansölyenin barların ve restoranların kapanmasını, etkinliklerin yasaklanmasını sağlayan yeni bir karantinayı gündeme getireceğini aktardı. Okul, kreş ve mağazaların vaka sayıların çok yüksek olduğu yerlerin dışında kapatılması ise şu anda planlanmıyor. Alman Ekonomik Araştırmalar Enstitüsü Başkanı da kısa süreli bir karantinanın ekonomik açıdan daha iyi olduğunu söyledi. SWR yaptığı açıklamada kısa ve keskin bir kilitlenme muhtemelen en iyi seçenek olacak dedi. Bu durumun haftalarca ve aylarca süren bir belirsizlikten daha iyi olduğunu söyledi. Geçtiğimiz hafta Bavyera'daki Berchtesgaden bölgesinde genel karantina ilan edilmişti. Bugün de vaka sayılarının 100 binde 260'ı geçtiği Rottal-Inn bölgesinde yarından itibaren lockdown'a geçileceği açıklandı. Kısmi bir karantinaya. Vaka sayılarının yüksek olduğu başka bölgelerde de benzer uygulamalar önümüzdeki günlerde söz konusu olabilir. Bu durumda salgın başında olduğu gibi okullar ve kreşler de kapanıyor. Restoranlar sadece paket servis yapabiliyor. Münih'te de haftalık vaka sayısı 100 binde 100'ü aştı. Bugünden itibaren gastronomi işletmelerinin kapanış saati 22'den 21'e çekiliyor. Bu saatten sonra alkol satışı da yasak olacak. Etkinliklere en fazla 50 kişi katılabilecek. Yeni kurallar ilk etapta bir hafta geçerli. Restoranlar ve kafeler bu sene ciddi kayıp yaşadılar bu kapanmalar yüzünden. Federal İstatistik Dairesi Mart ve Ağustos ayları arasında ortalama ciro kaybının %40'ı geçtiğini bildirdi. Almanya'nın birçok eyaletinde sonbahar tatili sonrası öğrenciler bugün itibarıyla yeniden ders başı yaptılar. NRW eyaletinde 5. sınıftan itibaren derslerde de maske takma mecburiyeti başladı. Bu zorunluluğun Noel tatiline kadar devam etmesi planlanıyor. Rheinland-Pfalz eyaletinde 100 binde 50 barajının geçildiği yerlerde maske zorunlu olacak. Saarland'da ise 10. sınıftan itibaren takılıyor. Berlin'de de Oberstufe öğrencileri maske takıyorlar.
Maske çocuklara hakikaten zor. Ben trenlerde takıyorum. İnene kadar yarım saat bile zor geliyor. İnince çıkarınca dünya varmış diyorum. Hep o çocukları düşünüyorum o zaman. Allah yardımcıları olsun. Bu dönemde hakikaten her şey zor ama öğrenci olmak daha zor. Ernst Young danışmanlık firması bir araştırma yaptı öğrenciler üzerine. Buna göre şu anda üniversitede okuyan öğrencilerin %40'ı korona nedeniyle iş piyasasına girmelerinin zor olduğunu düşünüyor. Yaklaşık %25'lik kesim ise iş aramak yerine öğrenime devam etmeye karar vermiş. Yani en azından bir yüksek lisansla şu süreci atlatayım diyor. Öğrencilerin %80'i yine de halinden memnun veya çok memnun. Sadece eğitim de değil, normal hastaların tedavisi de aksıyor hastanelerde. Ekim ayından bu yana yoğun bakım ünitelerindeki korona hastası sayısı 3 kattan fazla arttı. 373'ten 1296'ya yükseldi. Bu nedenle hastaneler acil olmayan operasyonları planlı bir şekilde ertelemek istiyorlar. Almanya yine de yoğun bakım yatağı kapasitesi açısından en iyi durumdaki Avrupa ülkesi. 8400 yatak boş, hatta Hollandalı hastalar da Almanya'da tedavi ediliyor. SPD'li Meclis Başkan Vekili Thomas Oppermann sürpriz bir şekilde hayatını kaybetti. Bir canlı yayın esnasında fenalaşmıştı. Hastanede henüz 66 yaşında yaşamını yitirdi. Sabah akşam koronayı konuşurken aniden böyle ölümler de olabiliyor. Almanya'da 4 ayda kalp hastalıklarından 115 bin, kanserden 77 bin, ev kazalarından dolayı da 4 bin kişi hayatını kaybetti. Önceki yıl grip salgınında da 25 bin kişi yaşamını yitirmişti. Grip ve korona birlikte yakalarlarsa kurtulmak çok daha zor oluyor. Bu nedenle Sağlık Bakanlığı grip aşısı olma çağrısı yaptı. Bakan Jens Spahn aşı konusunda da sıkıntı olmadığını, yaklaşık 27 milyon aşı alındığını belirtti. Bu arada bakanlık kendisi de koronaya yakalanan Sağlık Bakanı'nın durumunda bir değişiklik olmadığını açıkladı. Spahn evden çalışmaya devam ediyor ve soğuk algınlığı belirtileri gösteriyor. Dünkü açıklamasında önlemleri önemsizleştirenleri dinlemeyin, bu durum ciddi demişti. Dinlemeyin dediği vatandaşlar Berlin'de miting yapanlar. Gösterilerde 50 kişinin gözaltına alındığı açıklandı. 64 kişi hakkında da soruşturma başlatıldı. Göstericilerin çoğu protesto ettikleri maske ve mesafe kurallarına uymamışlardı. Noel pazarları da art arda iptal edilmeye devam ediyor. Önceki gün Frankfurt Belediyesi bu sene Weihnachtsmarkt'ın kurulmayacağını duyurmuştu. Bugün de vaka sayılarının 100 binde 76'ya ulaştığı Nürnberg korona sebebiyle Noel pazarının iptal edildiğini açıkladı. Belediye Başkanı König, bu kararı vermek bizim için çok zor oldu ancak halkı korumak zorundayız dedi. Nürnberg'de Noel pazarlarının hakikaten özel bir yeri vardı.
Fransa ile devam edelim. Vaka sayıları 52 binin üzerine çıkarak yeni bir rekora imza attı Fransa'da. Bilim Kurulu bir kısmının tespit edilemediğini düşünüyor ve günlük 100 bin vaka olduğunu tahmin ediyor. Bilim Kurulu Başkanı, ikinci dalgayı bu kadar hızlı beklemiyorduk. Şaşkınız, çok zor, hatta kritik durumdayız. Vatandaşlar başlarına geleceğin farkında değil. İkinci dalga ilk dalgadan çok daha sert olacak dedi. Fransa kısmi sokağa çıkma yasaklarına rağmen Avrupa'da en kötü durumdaki ülke. Ancak ülkedeki aşırı sağcılar salgınla değil başka şeylerle uğraşıyorlar. Aşırı sağcı partinin lideri Le Pen, kamusal alanda başörtüsü takılmasının yasaklanmasını istedi. Ayrıca İslamcılığı tırnak içerisinde savunan kuruluşların da yasaklanmasını, camilerin kapatılmasını ve yabancıların da sınır dışı edilmesini önerdi. Avusturya Başbakanı Sebastian Kurz ise ikinci bir kapanma, lockdown olabileceğini düşünüyor. Vaka sayıları Avusturya'da da oldukça yüksek. Kontrol altına alınamazsa son çare olarak genel karantina gündeme gelecek Avusturya'da da. Sadece orada değil, Avrupa'nın hemen hemen bütün ülkelerinden benzer haberler geliyor. Belçika'da son 24 saatte 15.622 yeni vaka var. Brüksel Bölge Hükümet Başbakanı, büyük bir sorunumuz var. Ülkemizdeki hastane sistemi çökme riski altında dedi. Kriz masası sözcüsü de vakaların önümüzdeki günlerde ikiye katlanmasının beklendiğini söyledi. Hollanda'daki günlük vakalarda da artış var. Son 24 saatte 10.343 vaka görüldü. 14 Ekim'den itibaren kısmi bir karantinaya geçmişti ülke. Barlar ve restoranlar kapalı, paket servis serbest. 20'den sonra alkol satışı yasak. Ancak gençler otel odası kiralayıp parti yapıyorlar. Bugün de 300 kişinin katıldığı bir partinin dağıtıldığı açıklandı. İspanya'da da gece 23'ten sonra sokağa çıkmak yasaklandı. Başbakan Sanchez son 50 yılın en ciddi sorunuyla karşı karşıya olduklarını söyledi. Aynı şekilde İtalya'da da durum ciddiyetini koruyor. Önlemlere rağmen vaka sayısı artmaya devam ediyor. Güney bölgelerinin bir sorunu daha var. İnsanların iş bulmak için başka şehirlere göç etmeleri. Sicilya adasındaki bir kasaba, Salemi, bu nedenle bir kampanya başlattı. Terk edilmiş, şu anda boş duran evler için 1 avro satış fiyatı belirledi. Ancak gidip orada yaşamanız gerekiyor 1 avroya ev alırsanız. Napoli yakınlarındaki Bisaccio kasabası da önceki sene benzer bir kampanya düzenlemişti. Kuzey İtalya zengin bir bölge. Güneydeki bölgelerde ise hayat eskisi kadar canlı değil. Belediyeler bu hayatı bu kampanyalarla canlandırmaya çalışıyorlar. Tabi Sicilya deyince akla mafya, makarna ve pizza geliyor ama aslında buranın muhteşem bir tarihi var.
Gerçi pizzadaki üstünlükleri de son günlerde tartışmalı. Eski İtalya Başbakanı var, Berlusconi. 2005'te Finlandiya'yı ziyaret etmişti. Finlandiya'nın meşhur bir yemeği var. Tütsülenmiş ren geyiği. Ondan tattı ancak dönüşte Parma pastırmasının çok daha iyi olduğunu, onu zorla yediğini söyledi. Finlandiyalılar kızdılar. Ve ne yaptılar biliyor musunuz? Oturup uluslararası pizza yarışması için hazırlandılar. Burada tütsülenmiş ren geyiği ile yaptıkları bir pizzayla dünya birincisi oldular. Bu pizzanın ismini de ironik bir şekilde Berlusconi koydular. Ama dünyanın en iyi pizzalarını yine de İtalyanlar yapıyor. Amerika'ya götürenler de İtalyan göçmenlerdi. Amerika'ya ismini veren denizci de İtalyan. Amerigo Vespucci. Dünyanın en zengin ülkesine ismini verdi ama kendisi yokluk içerisinde öldü. Çünkü keşifleri para için yapmıyordu. Para için yapan biri vardı Amerika'yı keşfeden, aslında Kristof Kolomb. Ancak o Hindistan'a gittiğini sanıyordu. Dolayısıyla kıtaya yeni bir isim vermemişti. Kolomb önce Portekiz kralına başvurdu. Gemi istedi, vermediler. Avrupa krallarını dolaştı, destek bulamadı. Kalktı İstanbul'a geldi. İkinci Bayezid'in huzuruna kadar çıktı. Yeni ülkeler keşfetmek için altın ve gemi istedi. Ama padişah onu hayalperest buldu ve ikna olmadı. Sonra İspanyollar masraflarını karşıladılar. Orta Çağ'da Amerika'nın bu yerli uygarlıklarından gasp edilen altınlar Avrupa'ya aktı. Sanayi devrimine giden yol böylece açıldı. Yani modern Avrupa medeniyeti çiçek hastalığı bulaştırılarak katledilen milyonlarca yerlinin kanı üzerine kurulu. Yerliler Avrupa'yı işgal etmiş olsa sonuç farklı mı olurdu bilmiyorum. Çünkü Hakan Günday'ın dediği gibi tüm insanlar hayatta kalanların çocukları. Savaşlar, depremler, kuraklıklar, katliamlar, salgınlar, işgaller, kavgalar ve felaketlerden sağ çıkanların çocukları. Dolandırıcıların, hırsızların, katillerin, yalancıların, muhbirlerin, hainlerin, batan bir gemiden ilk kaçanların ve de başkasının elindeki can simitlerini söküp atanların çocukları. Sağ kalmayı bilmiş olanların, sağ kalmak için her şeyi ama her şeyi yapmış olanların. Hoşça kalın.